Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çanta hazırlama vlog çekiyorum. Hemen ben eşyalarımı koydum, hazırladım. Şimdi çantamı yerleştireceğim. Allah. Çantamız bu. Bence güzel. Şimdi bu benim götürdüğüm kitap ama bundan başlamayacağız. Yarın Türkçe matematik var ama ben şu an ilk matematik hocam Türkçe yukarıda çünkü. Türkçe de burada mı? Değilmiş. Şu çantamın içindeki şu göze, en büyük gözün içindeki göze defterlerimi koyuyorum. Çok güzel oluyor öyle. Valla. Evet, şu an bir not defteri olarak götüreceğim şeyleri çıkartayım. Not defterimizde öğretmenimizin verdiği şey. Şöyle bir pozitifli bir şey. Her şeyi göstereyim sırayla. Bu Türkçe defterim. Bunu da koyuyorum. Matematikte Türkçe koyduk. Evet. Yarın matematik, Türkçe, beden, müzik miydi? Evet. Şimdi bugünlük bu kadar. O yüzden kalemlik şuraya koyalım. Şunu dosyamızı buraya. Tamam, şimdi kitabımı koyabilirim. Bu bir tane daha getirdim. Getireceğim daha doğrusu. Şunu da koyacağım. Beyaz kanatlı vampir. Evet. Ön gözümüz hazır. Ya da şunu da mı koysam? Evet. Ön gözüme dosyamı, işte kitaplarımı, Uzun Makarna'nın kitabıyla Beyaz Kanatlı Vampir'e. Bir de gösterdiğim gibi şunu koyacağım. Not defterim olarak. İkinci göze kalemliğimiz. Şimdi şöyle oldu. Bir dakika, ben geliyorum. Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sözlüğüm şöyle, sözlüğümü şuraya. Bu arada kalem süslerimi de kalemime koyayım. Kalem süsü seçmemiştim. Koydum. Keçeli kalemlerimiz. Kuru boyalarımı en son kuzenimle kullanıyorduk.
Sonra kardeşim aldı. Herhalde kalemine koydu. Onları sonra ayırırım. Zaten kullanmıyorum öyle. Problem kitabımız. Aa, bak problem kitabını unutuyordum. Her gün işliyoruz matematik olmasa da arkadaşlar. Hoppa. Bir de ayraç şöyle bir tane. Ön göze çok bir şeyler sıkıştırdım. Onu en küçük göze koyarım. Evet arkadaşlar. Bu kadardı. Şöyle en küçük göze de mendillerimi bir de şunu koyacağım. Bekleyin, mendillerimi alıp geleyim. Evet. Şöyle mendillerim. Bir de iki tane yaravana koyacağım. Kendim almıştım. Çok güzel. Aldığım gün de elimi kesmiştim biliyor musunuz? Ama isteyerek değil. Yolda bir yere takılmıştı elim. Takmıştım. Bu kadardı. Hoşça kalın. Benle kalın. Bay bay.